Anabolik steroidler hakkında bilinmesi gerekenler. Tarih: 16 Ağustos 2021. Yazan: Gülşah Çıkrıkçı Işık. Seslendiren: Doğuhan Bitlisli. Hazır olimpiyatları konuştuğumuz bu dönemde, bir dönem doping amaçlı kullanılmış olan, günümüzde olumsuz etkilerine karşı farkındalığın artmış olmasıyla birlikte kullanımı görece azalmış olsa da, önemli sağlık sorunlarına neden olabilecek anabolik steroidler hakkında yazmak istedim. Anabolik androjenik steroidler, sentetik testosteron türevleri olup, anabolik etkileriyle iskelet kası gelişimini arttırırken, androjenik etkileriyle de kullanıcının cinsiyetinden bağımsız olarak erkek cinsiyet karakteristiklerinin gelişmesine neden olurlar. Tarihçe Tarihçeye bakacak olursak, performans arttırıcı maddelerin kullanımının antik Yunan'a kadar dayandığı bilinmektedir. Anabolik steroidlerin hayatımıza girişi ise 1935'te testosteronun senteziyle olmuş ve o dönem depresyon tedavisinde kullanılmıştır. Kullanımı giderek yaygınlaşmış ve profesyonel sporcular arasında kötüye kullanımı başlamıştır. 1954 olimpiyatlarında Rus haltercilere testosteron verildiği bilinmektedir. Anabolik steroid kullanımını belirleyebilecek testler ancak 1974'te geliştirilebilmiş ve 1976 itibariyle kullanımı yasaklanmıştır. 80'lerden sonra kullanımı genel toplumda da artmaya başlamış ve atletik performanstan ziyade sıklıkla kişisel görüntüyü iyileştirme amaçlı kullanılır olmuştur. Epidemioloji Anabolik steroid kullananların çoğu 20-30 yaş bandındaki erkeklerdir. Kas disformisi gibi bedensel algı bozuklukları olanlar Rekabetçi sporlarla uğraşanlar ve vücut geliştiriciler risk grubunu oluşturur. Anabolik steroid kullanımı 2000'lerin başlarına oranla azalmış olmakla birlikte Avrupa'da 3 milyondan fazla aktif kullanıcı olduğu tahmin edilmektedir. Kullanım şekilleri Anabolik steroidler piyasada ROIDS veya JUICE gibi isimlerle bilinirler. Oral veya intramusküler kullanımları mevcuttur. Oral alımda vücuttan klerensi daha hızlı olacağından genellikle bu yol tercih edilir. Kullanım paterni farklılık gösterebilir. Genellikle çoklu doz anabolik steroidin belli bir dönem alınıp sonra bir dönem bırakılması ve daha sonra yeniden başlanması şeklinde siklik kullanılır. İstifleme şeklinde kullanımda iki veya daha fazla anabolik steroid birlikte kullanılır. Oral ve intramusküler formlar hatta bazen veterinerlikte kullanılan formlar bir arada kullanılır. Bu kullanım şeklinde kullanıcı ilaçların sinerjistik bir etkiyle tekli kullanımlarından daha fazla etkili olacağına inanır. Bir diğer kullanım paterni olan piramitlemede kullanıcı siklusun başından itibaren anabolik steroid dozunu yavaş yavaş arttırır ve siklusun ortasından sonra tekrar azaltarak dozu sıfıra indirir. Genellikle bu siklusu sporcunun anabolik steroid kullanmadan antrenmana devam ettiği bir siklus takip eder. Bu paternde piramitleme döneminde vücudun yüksek doz anabolik steroide uyumunun sağlandığına, ilaçsız dönemde ise normal hormonal döngünün yeniden sağlandığına inanılır. Plato tekniğinde de yine tolerans gelişmesini engellemek için farklı tip steroidler birlikte kullanılır. Bu yöntemlerin hiçbirinin etkinliği bilimsel olarak ispatlanmamıştır. Anabolik steroid kötüye kullanımına alınan dozlar, klinikte tedavi amaçlı kullanılan dozlarının 10-100 kat üzerindedir. Yan etkiler Kardiyovasküler sistem Hipertansiyon Pıhtılaşma eğilim Akut koroner sendrom inme, Arter Endokrin sistem Erkeklerde sperm üretiminde azalma Jinekomasti, Testislerde küçülme, erkek tipikerlik, testis kanseri. Endokrin sistem, kadınlarda seste kalınlaşma, memede küçülme, kaba cilt, erkek tipikerlik, vücutta kıllanma artışı. Enfeksiyonlar, HIV, hepatitler. Karaciğer yan etkileri, pliosis hepatis, yani karaciğerde kan dolu hislerin oluştuğu bir hastalık ve tümörler. Kas iskelet sistemi, ergenlikte kullanımına bağlı kısa boy tendon asarı. Deri, ciltte akne ve kistler, yağlı cilt, sarılık, enjeksiyon yerinde hapse. Psikiyatrik etkiler, agresyon, mani, delizyonlar, anksiyete. Bu yan etkilerin bir kısmı geri döndürülebilir olup anabolik steroid bırakılması ile gerider. Geri döndürülebilir yan etkiler, duygu durum değişiklikleri, iştah artışı, akne, ödem, libido değişiklikleri, adet düzensizliği gibi etkilerdir. Bir kısım yan etkilerde ise ilaç bırakılsa dahi düzelme olmaz. Geri döndürülemez bu etkiler, hirsutizm, ses tonu değişiklikleri, erkek tipikerlik, saç çizgisinin geriye çekilmesi ve adolesan dönemde kullanıma bağlı kısa boy ile prematür maskülinizasyon ve feminizasyondur. Bu kişileri değerlendirirken, anabolik steroid yan etkilerinden korunmak amaçlı kullanıyor olabilecekleri diğer ilaçları da sorgulamak gereklidir. Cinokomasti için tamoksifen, testiküler atrofi için insan koryonik gonadotropin, ödem için diüretikler, ağrılar için opioid türevlerinin birlikte kullanılması sık gözlenir. Bağımlılık, anabolik steroidler androjen reseptörleri üzerinden etki ederek hücresel fonksiyonları ve gen ekspresyonlarını düzenlerler. Ayrıca iskelet kası, kalp ve beyinde hücre içi kalsiyum seviyesini artırır. Kalsiyum nöronal iletide önemli bir rol oynar. Yapılan bazı çalışmalarda GABA-A reseptörlerini etki ederek anksiyeteyi tetikledikleri, ayrıca beyinde dopamin ve serotonin düzeylerini değiştirdikleri gösterilmiştir. Kullanıcıların çoğunda kötüye kullanım gelişir. Yani kişi sağlığını tehdit eden ciddi yan etkileri rağmen anabolik steroid kullanmaya devam eder. Eğer kişide tolerans geliştiyse, yani aynı etkiyi oluşturmak için daha fazla steroide ihtiyaç duyuyorsa ve yine anabolik steroid bırakılmaya çalışıldığında yoksunluk belirtileri ortaya çıkıyorsa bağımlılık gelişi demektir. Yapılan bir çalışmada kullanıcıların bir bölü içinde bağımlılık geliştiği gösterilmiştir. Yoksunluk semptomları, huzursuzluk, yorgunluk, iştah kaybı, uykusuzluk ve cinsel istekte azalmadır. Ancak en korkulan yoksunluk semptomu depresyon olup intihar ile sonuçlanabilir. Anabolik steroid kullanan hastanın değerlendirilmesi. Bu hastalar değerlendirilirken fizik muayenede steroid kullanımının uzun dönem etkilerine yönelik işaretlere bakılmalıdır. Kişinin boy, kilo, vücut kitle endeksi, cilt bulguları yani erkek tipikerlik, kıllanma, akne gibi. Meme muayenesi, laktasyon ve hasta açısından, genitoyriner sistem muayenesi, sistemik kardiyak bulguları ve duygu durum değerlendirmesi yapılmalıdır. Hasta sorgulanırken yargılayıcı sorular sormaktan kaçınılmalıdır ayırıcı tanıda ovarian karsinomlar, polikistik over sendromu, adrenal neoplazi, Cushing sendromu, hepatitler düşünülmelidir. Bu hastalar laboratuvar değerleri incelendiğinde testosteron bölü epitestosteron oranı 4'ün üzerindedir. LH ve FSH baskılanmıştır ve insülin bağımlı growth faktör 1 de artış gözlenir. Steroidlere bağlı gelişen yan etkilerin sonucu olarak ise tam kan sayımında platelet artışı ve eritropoes, kan şekeri ve karaciğer enzimlerinde artış, LDL kolesterolde artma, HDL'de azalma, prolaktin yüksekliği saptanabilir. Bu hastalar ayrıca kardiyak açıdan da değerlendirilmeli, EKG ve eko çekilmelidir. İskemik kalp hastalığı bulguları ve kardiyomegali saptanabilir. Anabolik steroidlerin kötüye kullanımında yönetim. Bu hastalarda yönetim hedefi anabolik steroid kullanımının altında yatan nedeni çözmek olmalıdır. Kastis formisi gibi beden algı bozukluklarında psikiyatrik değerlendirme gerekir altta yatan hipogonadizm gibi endokrin bozukluklar tedavi edilmelidir. Bağımlılık gelişen hastalarda antidepresan tedavileriyle depresyona müdahale edilmeli, hasta bu durumun geçici olduğu konusunda cesaretlendirilmeli ve spora devam edilmesi teşvik edilmelidir. Bu kişilere anabolik steroidlerin uzun dönem yan etkileri ayrıntılı şekilde anlatılmalı, kas kitlesini artırmak için yapılabilecek görece daha güvenli alternatifler, diyet ve egzersiz önerileri sunulmalıdır. Her şeye rağmen kullanıma devam eden kişilerde en az yılda bir kez takip önerilir. Sonuç olarak vücudunuza iyi bakın. Yaşamak zorunda olduğunuz tek yer orasıdır. Jim Rohn. Dinlediğiniz için teşekkürler.